Oha lan, şaka mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lante, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte depdeli ve manyak bir video, otistik bir video olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bu arada video TikTok yayın açtığım zaman gelmişti, onun için ses kontrol. Pencereden giriş. Kaç kişi geliyor? İlk ben mi indim? İlk ben indim be oğlum. Baba oyuncu ya. Şu A K'yi çöksem. Dayı sakin, çok hızlı başladık. Çok hızlı başladık. İnanılmaz. Bekle öyle. Öyle bekle. Öyle bekle. Bak oğlum. İnanılmaz. Bir tık geriye kaçacağım. Dayı sakin. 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 Bombayı güzel attı bu arada. Bu arada orada pusuyor, sonra ben anasını alırım. Baba zaten kolaysınız ya. O da bomba çektiğini yüzde yüz yemin edebilirim kalıbımda. Bilmiyorum. Onu düşünmüyorum. Ah be, canı bir. Canı bir bu arada.
Gel oraya. Ne? Baba sakin. Aa, tekeri kalmışım. Bombayı al, düşer mi? Bir bombası var ya. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kral ya? Allah Allah. Niye böyle yaptı ki bu arkadaş? Hı? Mermi atamayınca. Oğlum bu oyun pusarak değil. Adam gibi oynayanlar yazar. Pusmayın kardeşim. Adam gibi gelin. Face face elini alırsanız. Oo, çakala bak. Sen yine mi geldin ya? Hoş geldin, sefa getirdin kardeşim ya. Haber et oğlum böyle geldiğin zaman. Ya elinde de şey var ha. S on iki K var bu arada. Ne? Bot sen mi sıkıyorsun? Sabahtan beri ya. Aha. Ya botlar salmadı da ben şey açmayı unuttum bu arada. İbne bana uyuyor. Erkek sen otuz tane bırakırsın. Ev sallanıyor. Oha, cam mı gidiyor benim böyle? Hayır. Oğlum senin süren bitmeyecek mi lan? At kafası. Şimdi gel buraya gel. Şimdi buraya gel. Gel buraya şimdi. Ha, ne oldu? Kalk kalk hadi.
Baba işte böyle böyle erkek gibi oynarsan erkek gibi oynarsın oğlum. Böyle karı gibi oynamayın oğlum. Karı gibi oynamayın oğlum. Bak beni sinir etmeyin ha. Beni sinir etmeyin ha. Baba siz değil, sizin yedi ceddiniz gelsin. Yedi ceddiniz. Bak o kadar diyorum yani. Yedi ceddiniz gelsin. Ya sen bana bomba sal. Bomba sal ya. Moli moli sal kardeşim ya. İbne. Titan dönüşmüş amının adam zannediyor. Ne oldu? Ha, ne oldu? Kurtar kendini, kurtar. Ne oldu? Hı? üç versus bir böyle atılır kardeşim, öyle pusa pusa atılmaz. Bak bir de ben M yediyi çekmemişim. dokuz yüze çekmiş. Öyle vurdum sizi ya. Oyunu öğrenin kardeşim, oyunu oyunu. Adam ekibi arabayla. Bak atma şunu artık. Atma artık şunu. Başka adam var mı? Yoksa ben gidiyorum. Adam var. Ne yapıyorsun buradan? TikTok olarak. Ben buradayım, orada değilim ya. Orada değilim ya. Sakin oyna ya.
Oğlum ben oradan nasıl kaçtım? Ben oradan nasıl kaçtım? Oğlum. Hı, ben oradan nasıl kaçtım? Abi çok kötü. Çok kötü ama ben oraya oynarım bu arada. Olmaz olmaz böyle. <coughs> Ben orada ne yaptım lan? Ya bunlar da M G M G var. Hayır ya.
Bıçak, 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 bıçak. Ben gene eski forma döndüm galiba.
Bunlar dört mü?
Çok yaşa abla.
Ya bu nereden vurdu beni ya?